Ara. Evin her yerini ara. İstiyorsan mutfağa da bak. <laughs> Allah'ım bekçi kesildi başıma.
Kesilirim tabii. Uzat bakayım ellerini.
Neden?
Bakacağım titriyor mu diye, uzat hadi.
Aa, saçmalama, ben alkolik değilim.
Aferin benim canım arkadaşıma.
Dışarıda yemek yiyelim mi?
Yiyelim.
Hı, hazırlanıp geliyorum.
Tamam.
Sağ ol canım.
Terbiyesizler. Güvenliğe söyletiyorlar ha. Ayıp ayıp. İnsan alır karşısına efendi gibi kriz var işten çıkardık der.
Krizle ne alakası var Nazan Allah aşkına?
Niye çıkardılar o zaman? Eda? Yoksa patronla mı yattın? Niye şaşırdıysam bu kadar? Sanki ilk defa oluyor. Adam evli mi? Oo, niye düşünüyorsun o zaman tatlım? İpler senin elinde. Ara. Tehdit et. Karına söylerim de. İstediğini yaptır.
Aradım. Açmadı.
İlk arayışında açmasını beklemiyordun herhalde.
100 kere aradım.
1000 kere arayacaksın. Israr edeceksin kızım. Adamı hayatından bezdireceksin. Yoksa paspas gibi çiğneyip geçer seni.
Burhan Bey'e çok şey borçluyuz Onur. Adam resmen kurtardı bizi.
Evet. Eda'dan bir ses çıkmadı, hayret. Ben bizi telefon yağmuruna tutar diye düşünüyordum.
Bize ulaşmak o kadar kolay mı? Cesaret edemez.
Bence de.
Ben bir maillerime bakayım. Ne istiyorsun?
Açtı açtı. Kerem Bey neler oluyor?
Bir şey olduğu yok.
Neden işime son verdiniz? Bana güvenebilirdiniz. Yaşadıklarımızı kimse bilmeyecekti.
Eda, uzatma. Böyle olması gerekiyordu. Tazminatın bankaya yattı. Durumun iyi. Bir daha beni arama, bu mesele kapandı, tamam mı?
Kapattı. Yüzüme kapattı.
Ne yapıyoruz? Önce alışveriş mi kuaför mü?
Alışveriş.
Tamam.
Aa, manikür takımını mı alıyorsun?
Ha, evet. Korkuyorum Şehrazat. Tamam, çok düzgün bir kuaföre gidiyoruz ama ne olur ne olmaz. Aletleri iyi steril etmezlerse manikürden pedikürden hepatit B virüsü kapıyorsun.
Tabii canım. Allah korusun. Karaciğer kanserine kadar gidiyormuş sonra. Ben çok dikkat ediyorum.
Hı hı. Meleğin bir arkadaşı piercing mi dövme mi ne yaptırmış? Steril malzeme kullanmamışlar, hepatit B kapmış.
Dikkatsizliğin sonu bu işte.
Öyle. Aa, bilinmeyen numara. Efendim? Alo?
Bennu İnceoğlu.
Benim. Kiminle görüşüyorum?
İyiliğinizi düşünen biri diyelim.
Anlamadım.
Ayakta uyuyorsunuz Bennu Hanım. Kerem Bey sizi aldatıyor. Dikkat etseniz iyi edersiniz.
Siz kimsiniz? Alo.
Kerem Bey ayıklasın pirincin taşını şimdi.
Bennu ne oldu?
Biliyordum.
Ne oldu?
Kerem'in beni aldattığını biliyordum.
Söyleyemez misiniz? Peki nasıl öğreneceğim beni özel numaradan arayanları? Bunun için savcılığa mı başvurmam gerekiyor? Peki teşekkür ederim. Canım, belki delinin biri, belki yanlış numara, nasıl inanabiliyorsun hemen?
Bana Bennu İnceoğlu dedi. Kerem seni aldatıyor dedi.
Kerem Bey öyle bir şey yapar mı? Bir düşünsene. Bennu, Kerem Bey'in de Onur'un da bir sürü düşmanı var aslında. Garezi olan biri yapmıştır. Bence Kerem Bey'le açık açık konuş, en iyisi bu. Hı?
Beni yalnız bırakır mısın?
Hayır bırakmam.
Bak Şehrazat.
Hele bu halde hiç bırakmam.
Şehrazat git, yalnız kalmak istiyorum.
Bennu. Bennu.
Ya yalnız kalmak istiyorum, git.
Bennu. Of.
Ben niye mutlu olamıyorum? Neden?
Kızım alt üst ettin kadını. Dünyası yıkılmıştır şimdi. Niye keyfin yerine gelmedi hala?
Düşünüyorum Nazan.
Ne oldu böyle birdenbire onu düşünüyorum. Tahmin ediyorum ama.
Rus misafirlerimizi kim karşılayacak Onur? Biz mi, Burhan Bey mi?
Burhan Bey ben alır getiririm dedi.
Güzel.
Toplantı yerine haber verirsiniz herhalde.
Nurhayat Hanım'ın belirleyeceği yerden hepimize haber verilecek.
Tabii efendim.
Görüşürüz.
Görüşmek üzere.
Konuş Kerem Bey'le Bennu'cum ne olur.
Konuşacağım. Hadi git artık sen. İşinden gücünden kaldım bütün gün.
Emin misin?
Evet, iyiyim ben. Merak etme.
Bak söz verdin Kerem Bey'e söyleyeceksin.
Söyleyeceğim dedim.
İyi peki.
Hı?
Bir şey olursa ara beni.
Hı?
Kendini de üzme artık tamam mı?
Tamam Şehrazat.
Hoşça kal.
Güle güle.